Herkese selamlar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Demet Özdemir ve yeni partneri Şükrü Özyıldız'dan muhteşem paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni yeni projelerinden en güzel karelerimizi sevgilisiyle Oğuzhan Koç'la olan güzel görüntülerini ve Aşk Taktikleri dizisinde yeni partneri olan yakışıklı, karizmatik oyuncu Şükrü Özyıldız'la en güzel paylaşımlarını sizler için Instagram hesabından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.